Kamuoyumuzun da bildiği gibi veteriner hekimler bütün hayvan türlerinde her türlü hastalığın önlenmesinden tedavisine, aşı üretiminden uygulanmasına, suni tohumlama faaliyetlerinden doğuma, toplumun ihtiyaç duyduğu sağlıklı ve güvenli hayvansal gıdaların üretim aşamalarından sofralarımıza gelmesine kadar geçen süreçleri de içeren, dolayısıyla oldukça geniş yelpazede hizmet sunan ve emek yoğun çalışan bir mesleğin mensubudurlar. Meslektaşlarımız aynı zamanda hayvanlardan insanlara geçen birçok zoonoz hastalığın önlenmesinde de öncü rol üstlenmişlerdir. Nitekim Çin'in Wuhan kentinde baş gösterip tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle bütün insanların eve kapanmak zorunda kaldığı bu kritik günlerde bile her türlü riski göze alarak zaman kavramı gözetmeden ve yılmadan çalışan veteriner hekimler, dünyada her geçen gün önemi biraz daha belirginleşen tek sağlık konseptinin de en önemli paydaşlarından biridir. Dünden bugüne mesleki konularda olduğu kadar toplumsal konulara da önemli katkılar sunan birçok meslektaşlarımızın varlığı ise bizler için ayrı bir gurur vesilesidir. Elbette bu süreçlerde kimi meslek şehitlerimizin olduğunu da unutmamak gerekir. Bu vesileyle Kars, Ardahan, Iğdır bölgemizde gerek kamu kapsamında gerekse özel statüde hizmet veren veteriner hekimlerimiz başta olmak üzere tüm meslektaşlarımıza özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyor ve her birinin Dünya Veteriner Hekimler Günü'nü ayrı ayrı kutluyorum. Ayrıca bu mesleğe gönül vermiş ve ebediyete intikal etmiş meslektaşlarımızı da saygıyla, minnetle ve rahmetle yad ediyorum. Kars, Ardahan, Iğdır Bölgesi Veteriner Hekimler Odamızı da başarılı çalışmalarından dolayı tebrik ediyor, şükranlarımı sunuyorum.